Arkadaşlar n11.com'dan 79 lira 90 kuruşa park sensörü aldım. Arka için. Şu sağdan ikinci olan, bakın ekranlı olan 0.70 yazan. Bir günde geldi kargo evime. Şöyle içine bir bakalım. İçerisinde neler var. Ana beyin kısmını yapıştırmak için yapıştırıcı çift taraflı. Evet. Direksiyonun olduğu yere mesafe gösterici ekranımız. Evet, bu soketlerin takıldığı beyin kısmı, yönetim paneli. 4 tane göz girişi var. Bir tane ekran çıkışı, bir tane de güç girişi var. Bunu üzerine yapıştırıyorsunuz. Bagaja monte edebilmek için, bagajda sağlam durması için. Bir adet kullanma kılavuzumuz var ama kullanma kılavuzu İngilizce. Yani ha varlı ha yoklu, hiçbir şey anlatmıyor zaten. Evet, bütün park sensörlerinde olan delici. Bunu matkaba takıyorsunuz. Algılayıcı gözlerimiz kadar genişliği var. Bunu da koyduk. Evet, şimdi bu güç kablomuz. Kırmızı olan artıya bağlanacak, siyah olan eksiye bağlanacak. 4 adet de algılayıcı gözümüz var arkadaşlar. Park sensörümüz. Benim arabam koyu mavi olduğu için siyah almak zorunda kaldım. 4 tane renk seçeneği vardı. Hangisi arabanıza en uygunsa onu alabiliyorsunuz. İsterseniz boya yapabilirsiniz. Evet, şöyle bir inceleyelim. Ekranda olması çok şık duruyor arkadaşlar. Evet, 4 tane gözümüz. Yerden, otomobilin tamponundan yaklaşık 45-50 santim yüksekte bir yere monte ediyorsunuz bunları. Eşit mesafelerde. Evet, 4 tane girişimiz var. Artı eksiği muhakkak bağlarken dikkat edin. Evet, bu da ekranımız. Şoföre yakın bir yere koyuyoruz, direksiyonun çevresine. Umarım kablosu yeter. Yettiğini söylüyor ama.
Küçük minik bir şeyimiz var arkadaşlar. Yönetim panelimiz. Eskiden bunlar çok büyük oluyordu. Evet, gözlerimizi de buraya takıyoruz. A, B, C, D. A sol tarafı gösteriyor. D ise sağ tarafı gösteriyor arkadaşlar. Dikkat edelim takarken. Evet, boyutları da aynı. Şimdi 12 voltluk bir akümüz var. Bu aküyü de deneyeceğiz. Tak bakalım Ali Salih. Şu kırmızıları. Dikil arkadan tak. Tak. Evet, takabilirsin. Şey tut, siyah şeyi. Gel sen.
Evet arkadaşlar, bu kutu açılım videosundan sonra bir de bunun montaj videosunu çekeceğim. Ford Escort arabamı birkaç gün içerisinde nasıl montaj yapıldığı ile ilgili video çekeceğim. Takip ederseniz diğer videolarımda görüşmek üzere.